Brendan Fraser, The Whale filmiyle en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazandığında, Darren Aronofsky filmiyle ilgili düşünceleriniz ne olursa olsun, Fraser'ı zirvede görmek içimizi ısıttı. Yıllarca hak ettiği ödülü alamayan ve sektörden adeta sürgüne gönderilen Fraser'ın hak ettiği ödülü alması hepimizi sevindirdi. Ancak belki de The Whale'ın Oscar'da onu hak eden birini kutlamak için bir fırsat olacağı, ancak bunun geri dönüşünün zirvesi olacağı konusunda da ufak bir endişe vardı. Ancak aradan geçen birkaç yıl içinde Fraser, Balina'nın tek seferlik bir dönüş olmadığını neyse ki kanıtladı. 2023'teki ödül töreninden bu yana Fraser, komedi filmi Kardeşler'de öne çıktı ve Martin Scorsese'nin Çiçek Ayı'nın Katillerinde sahneleri çaldı. Yönetmen Hikari'nin yönettiği Kiralık Aile ile Fraser, Oscar ödülünden bu yana ilk başrolünü sevimli doğasına ve cömertliğine yakışan bir filmde elde etti ve bu da ödülü hoş bir sürpriz haline getirdi.
Rental Family nedir?
Fraser, 7 yıldır Japonya'da yaşayan Amerikalı aktör Phillip Vanderploeg rolünde. Bir diş macunu reklamıyla başarı elde etmiş olsa da, bir süredir çoğunlukla Amerika'da olarak iş bulmak için mücadele ediyor. Rental Family'nin başlarında neredeyse arka pencereyi andıran bir sahneyle karşılaşıyoruz. Sıkışık dairesinden başka bir apartman kompleksine bakıyor ve orada hayatlarını yaşayan aileleri ve arkadaşlarını tek başına selamlıyor. Anlamlı bir hayat sürmeye çalışıyor. Ancak iş hayatı onun için zorlu ve hayatında kesinlikle biraz yalnızlık var. Bir gün, üzgün bir Amerikalıyı canlandırması için son dakika bir işe çağrılır ki, gördüğümüz kadarıyla uygun bir rol. İşe geldiğinde ölen kişinin cenazesinin nasıl olacağını görmek istediği sahte bir cenaze töreninde yas tutan kişi olarak işe alındığını öğrenir. Shinji tarafından yönetilen ve insanların aileleri ve arkadaşlarının yerine oyuncular çalıştıran Rental Family adlı bir şirketten işe alındığını öğrenir. İlgi duymadığı bir pozisyon gibi görünse de diğer çalışanlardan biri olan Aiko onu denemeye ikna eder. Fraser'ın Rental Family'de çalışan olmanın zorluklarına kendini tamamen kaptırması ve olasılıkların tadını çıkarması uzun sürmez. Bir ailede bir kadın tarafından kızı Mia'nın sahte babası olarak işe alınır. Başka bir ailede ise hafızasını kaybeden emekli bir aktör Kikuo Hasegawa için sahte bir röportajcı olarak görev yapması istenir. Philip, bu yeni kariyer yolunda ilerledikçe kendini bu ailelerle yakınlaşır ve onlarla beklemediği bağlar kurar.
Brendan Fraser, Rental Family başrolünde mükemmel bir seçim.
Steven Blahout'la birlikte senaryoyu yazıp yöneten Hikari, Rental Family için yüreğini ortaya koyan tatlı ve içten bir ton bulmuş. Bu oyuncu kadrosunda davetkar bir sıcaklık var ve film, Japon kültürüne gerçekçi bir şekilde yaklaşıyor. Bu film, Philip'in kültür şokuyla nasıl mücadele ettiğini anlatan bir film olabilirdi. Ancak 7 yıl sonra onu bu şehre uyum sağlarken ve onu dilinden geleneklerine, hatta ara sıra para ödediği kadına kadar her yönüyle hayran bırakırken buluyoruz.
Rental Family, birçok yönden Hirokazu Kore-eda'nın Japon kültürüne Amerikalı bir başrol oyuncusuyla bakan daha ana akım bir film yapmış gibi hissettiriyor ve bu alana yaklaşımıyla Broker veya Still Walking gibi filmleri anımsatıyor. Fraser'ı Philip rolünde sevmemek elde değil. Birlikte çalıştığı insanlarla başa çıkamayan, iyi kalpli bir adam. Ama aynı zamanda onlar için en iyisini yapma konusunda da iyi niyetli bir takdir duygusu besliyor. Bu, Fraser'dan daha önce pek görmediğimiz türden bir rol ama ona mükemmel uyuyor. Diş macunu reklamında gördüğümüz gibi biraz şımarık olabiliyor ama aynı zamanda etkili bir vekil baba veya arkadaş da olabiliyor. Fraser burada sımsıkı sarılmak isteyeceğiniz türden bir karakteri canlandırarak harika bir iş çıkarıyor ve rol, kariyerinin bu yeni aşamasında bir oyuncu olarak güçlü yanlarını gerçekten ortaya koyuyor. Rental Family, Fraser'a karşı mücadelesini izlemek için harika bir yardımcı karakter koleksiyonuna sahip. Mari Yamamoto'nun canlandırdığı Aiko ve bir süredir Rental Family'de çalışan Aiko, özellikle de şüpheli durumlara düşen bir kadın olarak bu pozisyondan bıkmaya başlıyor. Ama aynı zamanda işinde de harika ve bu pozisyonun bir kadın için olumsuz yanlarını görerek Philip'in filme bakış açısını genişletiyoruz. Ayrıca bir zamanlar başarabildiği tempoda devam etmekte zorlanan Kikuyo rolündeki Akira Emoto da çok iyi. Fraser ve Emoto'nun harika bir uyumu var ve aralarındaki dinamik filmin en iyi sahnelerinden bazılarına yol açıyor.
Rental Family daha derin bir yapıdan faydalanabilirdi. Ancak Rental Family'nin senaryosu hafif ve keyifli kalmaya çalışıyor ki bu da zaman zaman filmin kendisine zarar veriyor. Örneğin Philip'le etkileşimleri dışında Rental Family çalışanları veya hizmetleri için işe alanlar hakkında çok fazla şey öğrenemiyoruz. Shinji ile ilgili olarak filmin sonuna doğru derinlemesine incelenmeye değer görünen bir açıklamayla sonunda onun hakkında daha fazla şey öğreniyoruz. Aiko'dan ofis dışında daha da az şey öğreniyoruz ve Yamamoto çok iyi olsa da karakteri daha fazla detaylandırılsaydı daha da iyi olabilirdi. Daha da garip olanı ise Philip'in hayatına dair görmediğimiz ipuçları. Japonya'ya gelmeden önceki geçmişine ve geride bıraktıklarına dair ufak ipuçları elde ediyoruz. Bu bilgi, Mia ve annesiyle geçirdiği zamanı zenginleştiriyor. Ancak aynı zamanda onu daha tam olarak gerçekleştirilmiş bir karakter haline getirmek için daha fazla araştırılması gereken bir şey gibi görünüyor. Ancak Rental Family'nin amacı, tatlı performanslar ve sakin bir dramayla tatmin edici, dokunaklı ve nihayetinde duygusal bir film yaratmak ve tam da bunu başarıyor. Bu film, denklemin her iki tarafının da iyileşmesi gereken acılarına fazla derinlemesine inmiyor ve öyle olsaydı kesinlikle farklı bir film olurdu. Hikari'nin Rental Family'da yarattığı güzellik, sizi etkileyici anlatımıyla şaşırtacak, nazik ve keyifli bir hikaye. Ancak belki de bize bu karakterler hakkında daha fazla bilgi vermek, filme daha da duygusal bir ağırlık katabilirdi. Rental Family, 21 Kasım'da sinemalarda.